Merhaba, hoş geldiniz. Bugün 27 Haziran Cuma günü Daily Drucker kitabıyla günlük okumalar yapmaya devam ediyoruz. Yönetim bilimlerinde çok önemli bir isim Peter Drucker. Onun Daily Drucker, Günün Drucker kitabından bugün özel başlığa bakacağız. Yıllar önce bugün bu başlığı atmış ve aslında yöneticilere 365 gün boyunca her gün yapılması gerekenler ve öngörülerle birlikte bir kılavuz yayınlamış. Bugünkü başlığımız yönetimin meşruiyeti. Buraya bakacağız. Bir örgütün amacı ve yönetimin yetki dayanağı insan gücünü üretken hale getirmek. Yani bizim bir organizasyonumuz, örgütümüzde amacımız insanın bir gücü var, çalışma gücü var, yani insan kaynağı var. Bunu üretken hale nasıl getireceğim? Yani bazen tabii şeyi karıştırıyoruz. Üretkenlik ve verimlilik ikisi aynı şey gibi geliyor. Ama üretken olmak başka bir şey ve verimli olmak başka bir şey. Devam edelim. Yönetimin görevi iş girişimiyle başlayarak toplumun kurumlarını yazmış. Toplum, ekonomi, topluluk ve birey için aynı şekilde performans göstermelerini sağlamak. Yani yönetim dediğimiz topyekün topluluk, ekonomi, toplumun toplam performansı, toplam kalite yönetimi aslında bunların performans göstermesini sağlamak. Üretkenlik çünkü bu noktada devreye giriyor. Performans üretkenliğe bakan bir şey. Verimlilik daha farklı. O da aslında performans sonucuyla ilgili bir şey daha çok. Oraya dikkat ediyoruz. Bu öncelikle yöneticilerin kendi disiplinlerini bilmelerini gerektirir. Yönetimi bilmelerini gerektirir. Bir yöneticinin ilk görevi tasarlanmış olduğu misyon için kurumu gerçekten yönetmektir. Bir yöneticinin görevi tasarlanmış bir misyon çerçevesinde aslında kurumu yönetmek. Bir misyonumuz var. Misyon ne? Amaç. Yani biz neden oradayız? Bizi orada tutan şey ne? Hani ilk imzaladığımızda niçin bizi aldılar o göreve, o işe, o pozisyona? Bunu misyon için varlık göstereceğimiz için orada yöneticinin en temel görevi tasarlanmış olduğu misyon için aslında görevi gerçekleştirmek. Yani bir yönetici direkt vizyona gitmeyebilir. Direkt vizyoner bir liderlik anlayışı olmayabilir. Misyon çok kritik. Yani misyonu gerçekleştirmek yöneticide en temelde bakılması gereken bir nokta. Bana kalırsa vizyoner liderlik daha hani makbul ama burada misyonu daha ön planda tutmuş. Devam edelim. Bir işletme yöneticisinin ilk görevi bu nedenle ekonomik performanstır. Misyon var. Ortada misyon var. İşletmeler niye kurulur? İşletmeler yıllardır aynı konu var. Yani işletmelerin kuruluş amacı. Karlılık ve süreklilik. Bir yerde bir işletme varsa karlılık ve süreklilik için vardır.
Drucker da diyor ki aslında misyona göre yönetici davrandığı için onun direkt olarak görevi ekonomik performansı iyileştirmek. Yani ekonomik performans, günün sonunda ekonomik performansın iyileşmesini sağlamak. Ancak aynı zamanda iş gücünü üretken kılma ve çalışanın başarıya ulaşmasını sağlama görevleriyle ve hem toplum hem de birey için yaşam kalitesini sunma görevleriyle de karşı karşıya kalır, karşı karşıyadır. İş gücünü üretken kıldım. Çalışanın başarıya ulaşması için gerekli altyapıyı oluşturdum. Yaşam kalitesini de aslında iyileştirmeye çalışıyorum. Warren Buffett'tan örnek vermiştim bir ara. Instagram'daki hesabımda da Reels çekerken. Orada da Drucker diyordu. Bir yöneticinin en temel, en asli görevi çalışanlarının performanslarını iyileştirmek. Çalışanların alanını açmak. Yani çalışanlarını organize etmek. Performans olarak onların nasıl çalışacağını organize etmek aslında. Kendisi direkt iş yaparsa yönetici olmayabilir. O daha başka bir noktaya giriyor. Fakat bir liderlik grubunun da meşruiyete sahip olması gerekir. Yani bir liderin, liderlik grubunun meşruiyete sahip olması gerekiyor. Toplum tarafından doğru olarak kabul edilmesi gerekir. Meşruiyet zaten yasal, meşru, yani doğru ve yasal olması demek aslında. Yetkilerini aynı zamanda, yöneticiden bahsediyor yine, yetkilerini aynı zamanda örgütün amacını ve karakterini ifade eden ahlaki bir taahhüde dayandırmaları gerekir. Ahlakın yalnızca tek bir ilkesi var. Bu örgütün amacı ve dolayısıyla yönetimin yetki dayanağıdır. İnsan gücünü üretken hale getirdiğinizde, aslında öyle insan gücünü üretken hale getirdiğinizde siz ahlakı da aslında bir noktada tamamlamış oluyorsunuz. Çünkü çalışan insanlar üretken, siz yönetici olarak misyona göre hareket ediyorsunuz. İşletme misyonuna, çalıştığınız ortamdaki misyona göre hareket ediyorsunuz. Misyonda görevi doğurduğu için o misyonla beraber ekonomik performans da iyileşiyor. Ekonomik performansa da katkı yapıyorsunuz. Son cümle, örgüt insanın birey olarak ve bir toplum üyesi olarak hem katkı hem de başarı bulduğu bir araç. Örgütü, organization'ı böyle tanımlıyor aslında. Birey olarak ve bir toplum üyesi olarak hem katkı hem de başarı bulduğu bir araç olarak örgüt var.
27 Haziran Cuma gününe yönelik bir eylem noktası ne olabilir? Drucker söylüyor. Yetki konumunuzu sorumlu olduğunuz insanlardaki tüm gücü ortaya çıkarmak için kullanın. Yetki konumunuzu sorumlu olduğunuz insanlardaki tüm gücü ortaya çıkarmak için kullanın. Siz tüm yetkilerinizi insanları susturmak veya insanları yönetmek, insanları yönlendirmek için değil, onlardaki gücü ortaya çıkarmak için kullanın. 27 Haziran Cuma günü için bunları söyledik. Podcast kanalımızı takip edebilirsiniz. YouTube'da yorum yapabilirsiniz. Kanalımızı beğenin ve kişilere ulaştırın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.